Herkese merhaba. Bu kanalda size yeni ürünler, yeni tarifler, yeni deneyimleri gösteriyor olacağım. Birlikte deneyeceğiz, birlikte öğreneceğiz. Bugün size Arçelik Multişef mutfak robotunu tanıtacağım. Ben bunu alalı 3 yıldan fazla oldu ama çok memnunum. Şöyle anlatabilirim. Hamur çırpma, karıştırma, yoğurma, bütün işlemleri kendisi gerçekleştirebiliyor. Hemen içinden çıkan parçaları anlatayım size. İçinden spatula çıkıyor. Hamurları temizleyip ortaya alabilmeniz için kullanıyorsunuz. Çiğ köfte yoğurma aparatı. Gerçekten çok kullanışlı. Birçok kez etsiz çiğ köfte denedim ve inanılmaz güzel yoğurdu. Yine karıştırma, yoğurma parçası. Çırpma parçası. Hamur sıçratmayı engelleyecek hamur kapağını, un sıçratma kapağı. Ve ürünümüzü üstten bastırarak açtığınızda içinde var olan tekrar hamur karıştırma aparatı. Bugün size açma tarifi verip bir açma deneyeceğim. Birazcık un ekleyeceğim. İçine bir bardak süt, bir bardak su, bir bardak zeytinyağı, 3 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı maya, toz maya, aynı zamanda da alabildiği kadar un koydum. Şimdi size kapağını kapatarak nasıl çalıştığını anlatacağım. Saat yönünde çevirdiğimizde devir olarak 1'i gördük ve saniyesi başladı. Şu an bir hızında dönmekte. Bir hızında şu an dönüyor. Bunu 2 yaptığınız zaman hızlanıyor. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha da yükselebiliyor ama şu an açma için bu hız gayet yeterli. İlerleyen bir saat iğnesi var görüyorsunuz. Bu 10 dakikaya kadar ilerliyor. Ve 10 dakikanın sonunda makine duruyor. Dinlenme formatına geçiyor. 10 dakika kesintisiz ayarlarsanız çalışabilir. Basarak durduruyoruz. Hamur sıçratma aparatını çıkartıyoruz. Bir karışımımıza bir bakıyoruz.
Evet, şu an bayağı iyi. Çok katı bir hamur yapmayacağız. Mayalanacağı için bu tarifte hamur ne kadar yumuşak kalırsa o kadar iyi. Şimdi başlatmak için tekrar bir getirdim. Kaldığınız yerden de başlayabiliyorsunuz. Arzu ederseniz tekrar başa da alabiliyorsunuz. Ortaya tıkladığınız zaman kalıyor saniyesi. Mesela şu anda tıklayalım. 17 saniyede durdu. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar ortaya basıyoruz. Ve direkt devam etti. Hamuru şu an gayet güzel aldı. Hızımızı bir kat arttıralım. 3'e getirdik. Gayet güzel. Un koydurmam gerekiyor belki diyeceksiniz ama o zaman da katılaşıyor. Açma çok sert oluyor. Biraz böyle pamuk pamuk olması için yumuşak, gayet ele gelen yumuşak bir hamur yapmam gerekiyor. O yüzden bekletiyorum. Tekrar durduruyorum. Çok az daha basarak kapağını açıp çok az daha un ekleyeceğim. Bakın. Biraz daha un ekleyeceğim. Evet. Un biraz daha ekledim. Tekrar kapağını kapatıyorum. Şimdi bir daha basıyorum. Kaldığı yerden başlıyorum. Bence sesi rahatsız etmeyecek kadar bir yükseklikte. Sonuçta hamur yoğuruyor. Kolay değil. Çok kullanışlı. Kesinlikle tavsiye ederim. Ana gövde dökümü olduğu için ters kalkma, dönme olayı olmuyor. Aynı zamanda siyah parçaları çok yakıştı. Kırmızısı da vardı benim aldığım dönemde. Ben siyahını tercih ettim diğer ürünlerime de uyduğu için. Şu an sitelerinde kırmızı olanı 4000 TL civarında. Gayet yüksek rakamlar. Maalesef edinmek istediğimizde bu meblağları gözden çıkartmamız gerekiyor. Ama tabii evladiyelik oluyor. Çok uzun süre kullanabiliyoruz. Tekrar kapattık. Bir daha başlattık. Bir tık daha arttırıyorum. 4'te çevirtiyorum.
Evet, topluyor artık kendine. Gayet iyi. Bayağı topluyor şu an. Un koymayacağım. Sert hamur olsun istemedim. Bu yeterli. Düğmesine basıp durduracağım. Ve tam ters yöne doğru çevirdiğimde sıfırlandı. Ve şu anda tekrar başlama konumuna geldi. Evet, açma hamurumuz hazır. Yumuşak bir hamur yapmasını istediğim için un eklemedim. Ve hamurumu ayarladım. Gördüğünüz gibi yanlarında verdikleri spatula da birçok işe yarıyor. Normalde de kendinize mutfak eşyanız olarak kullanabiliyorsunuz. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu birlikte mayalanmasını bekleyeceğiz. Biraz mayalanması için zamana ihtiyacımız var. Makinamızın görüntüsünü şöyle tekrar göstereyim size. Bunu çevirerek yerinizden, bakın tek elimle çevirerek çıkartıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hamurum hazır. Onu kapatacağım üstünü. Ben bu kapağı kullanıyorum. Silikon Ikea'dan almıştım. Vakumluyor ve içindeki bütün havayı alıyor. Gayet güzel, kullanışlı. Onu da size tavsiye ediyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, birlikte yeni şeyler öğrenmeyi, beni yalnız bırakmamanızı çok istiyorum. Herkese çok teşekkür ederim.